Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 19 Temmuz Pazartesi Bursa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Bursa'da zevkli bir program bizleri bekliyor. 8 koşulu bir programımız olacak. Altılı ganyanımız 3. koşudan itibaren start alacak. Bir altılı ganyanımız olacak sevgili dostlar. O da bize Arife günü inşallah iyi bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. Yani Bursa altılısı gerçekten çok zor. Bu Bursa altılısını bulan bayramı çok güzel geçirecek gibi görünüyor sevgili dostlar. Hatta yani şöyle bayram tatilimizi derler ya, Miami'de orada burada geçirmek için yeterli gibi görünüyor. Harika, çok tatlı para verecek gibi bir program karşımızda. İnşallah dilediğimiz gibi sonuçlanır. Kurban Bayramımızın Arife gününde de dilediğimiz sonuca ulaşırız. Dileklerimi sunuyorum. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar dileklerimi tekrar ediyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu, birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı 14.30'da start alacak sevgili dostlar. Bir maiden koşusu. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çimle start oluyor. 11 İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. O da 3 ile 4 nolu safkanlarımız ekür olarak start alacaklar. Evet, ben burada sevgili dostlar birinci dörtlü ganyan oynayacak. Ben kendimi deneyeceğim hem ikili hem çifte olarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İnşallah altılımızı da bedavaya getiririz. Çiftelerimiz, ikilerimiz de dilediğimiz gibi sonuçlarını iyi bir ikramiyeyle ayrılmamız umuduyla. Burada ben Tolga'yla ilk defa start alacak. Tolga geçen koşusunda 2 nolu safkanımıza binmişti sevgili dostlar. Üçüncülükte ayrıldı. Ekürüsü kazandı. Hatta 4-5 boy gibi geç çıktı. Sonlarda geldi ama maalesef yarış bitmişti. Ekürüsü çok iyi bir sprint atarak kazanma başarısı göstermişti. Ben ilk çimine çıkan sevgili dostlar Ekürler 4 nolu safkanımız 1200 metre çiminde harika bir koşu sergileyerek pistten ikincilikte ayrıldı. Hatta bir nolu safkanımızla beraber koşmuş. Onu da geri planda bırakmasını bilmişti. Furkan İmle start almıştı. Şimdi değişen jokeyi Tolga'yla buluşan ben 4'ten çok çok etkili bir yarış bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum. Benim banko adayımdır. Yarın banko olarak kuponumda yer vereceğim. İlk koşusunda Sultan Celim sevgili dostlar. O da 9 nolu safkanımız Mertcan Çelik'le ilk çıktığı çiminde bir beyaz bayrak ayna yarışı izlettirecekti bize. Sonlarda yakalandı. Yarım boyla geri planda kaldı. Demin de anlattığım gibi 2 nolu safkanımızın yani 3 ekürüyle girmişlerdi. Ekürüsü gelip Mustafa Çiçek'le yakalayıp geçme başarısını elde etti. Ben arkasına 9 Sultan Celim, Yine önlerde yerini alacaktır. 10 kulvar çekmiş. 2 nolu safkanımız da 8. kulvar. O da geç çıkış yapıyor. Geç çıkış yaparsa yine yarışı ikinci, üçüncülükte bitirebilecek gibi görüyorum ben. Ama 4 benim banko adayımdır. Bankom olacak. Birinci dörtlü ganyanda arkasına 9 ile 2'yi bağlayarak bir ikili deneyeceğim sevgili dostlar. Yani inşallah yani bu 3 safkanın arasında 9 kazanması benim için normal sonuç olacak. Arkasına da 2 ile 9'u bağlayıp bir ikili deneyebiliriz bu koşu için. Bir de 4 ile beraber koşmuşlardı sevgili dostlar. O da üçüncülükte kalmıştı. Son koşusunda da dördüncülükte ayrıldı pistten. O zaman Kocaçına, Halafa gibi gerçekten çok güçlü safkanlarla beraber koştu. Yani 5 safkanın arasında dördüncülükte ayrıldı. Grubun dişi safkanıydı. Şimdi grupta dişi. Yani biri de bağlayabiliriz sevgili dostlar. Yani 4 arkası 1, 2, 9 da girebiliriz. Yani böyle bir seçeneğimiz olacak ama 4 benim banko adayımdır. Banko olarak sizlere önereceğim. İkiliyi de saydığım safkanlar arkasına bağlayıp ikili deneyebiliriz. Evet, ikinci koşu şartlı 5, 3 yaşlı Araplar 1400 metre çimle start alıyor. 7 plase ve birinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı 9 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da bir ekürümüz var. 5 nolu Okçu Güzel, 7 nolu Tez Geçer ekür olarak start alacaklar. Evet, ben burada Yeşil Elma'dan bahsetmek istiyorum sevgili dostlar. Yaptığı son koşusunu grup 3'te 1200 metre çiminde İstanbul'da, Lima, Çölay'da, yani bunların arkasında Çölay'da da o zaman çok sürpriz bir isimdi. İyi koştu, ikincilikte ayrıldı. Lima zaten favoriydi. Gökhan'la kazanmasını bildi. Yeşil Elma'yı da hatta önermiştim sizlere o gün. Sevgili dostlar, kuponumuzda grup 3'te mücadele ettiğim Müslüm Çelik dikkat demiştim. Sonlarda geldi ama maalesef yetiştiremedi. Mesafe kısaydı. Şimdi 200 metre uzayan bu mesafede Müslüm Çelik'le start almıştı. Şimdi Hişman'la yola devam dediler. İlk defa start alacak Hişman'la. Ben Yeşil Elma'dan buradan çok çok etkili bir yarış bekliyorum sevgili dostlar. Kazanması benim için normal sonuç olacak. Tabii ki burada Vizigold, Arda'nın Ateşi, bir nolu safkanımız da var ama ben 4'ü 1-2 adım önde tutuyorum. Hatta çifte de deneyeceğiz sevgili dostlar burada. İlk koşumuzda ne demiştik? 4 nolu safkanımız kazanmaya çok yakın. Arkasında da burada da 7 plası ve 1. üçlü 4 nolu Yeşil Elma bende 1-2 adım daha önde çıkıyor. Yani 4 arkası 4 de çifte de deneyebiliriz. Ben deneyeceğim. Rakipleri tabii ki 1 ile 3 nolu safkanlar olacak. Burada da ikili deneyecek arkadaşlar önereceğim. 3 ile 1 arkasına bağlayıp ikili de deneyebileceğimiz bir koşu olacak. İkinci koşu 7 plase ve birinci üçlü gayemize başlangıç ayında.
Evet, üçüncü koşu altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Satış 1, 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre çimle start alacak. 14 İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Gerçekten zor bir koşuyla start alacak altılı ganyanımızın başlangıç ayağı. Ben burada yarın 3-4 ortak girip bir şablon çıkarttım sizlere. Kuponumu da öyle değerlendireceğim. Çok çok önde bir tane bankom var. Yani iki tane bankom olacak. İlk bankomun rakipleri var. İki safkan, hatta bir safkan var da birinden daha çekiniyorum. Onu da söyleyeceğim. Ama dördüncü koşuda sürdürek bankom olacak. Bunu rahatlıkla kuponumda banko olarak değerlendireceğim. Yani Bursa altılısı gerçekten tam yani mükemmel bir para verecek. Bunu sizlere dile getireyim. Ben burada lafı uzatmadan ilk şans vereceğim atım Mestanefe olacak Mahmut Turan'la. İkinci atım İkinoğlu Balyeli Salih Halil Kaplan'la, bakın mutlaka deneyin. Tekrar çime çıkacak. Ben yaptığı çim yarışları da var sevgili dostlar. Mesela şöyle söyleyeyim ben. En son koşusunu Bursa'da 1200 metre çiminde şart 4'te yaptı. Bir sene önce Mustafa Çiçek'le 5. oldu. 1600'de 5. İstanbul'da. Yani uzun aradan sonra tekrar Bursa'ya gelip bir çim yarışına çıkacak Halil Kaplan'la ben Balyeli Salih'ten çok etkili bir yarış bekliyorum. Mutlaka değerlendirelim. Sonradan bir nolu Sapulveda, Furkan Yüksel'le mesafe çok kısa. Çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı bizi izlettirebilir. Dikkat diyorum. Sonra 5 nolu safkanımız Mertcan Çelik'le. 6 safkanımız Puzzel İbrahim Halil Ketme'yle. Sonradan 7 nolu Avantador Nevzat Avcı'yla. Sonra 11 nolu safkanımız Onur Yıldız'la. 12 nolu safkanımız mutlaka ve mutlaka kuponlarımız olsun sevgili dostlar. Ve de son olarak 13 nolu safkanımız Kızgın Adam diyeceğiz. Onur Öztürk'le sıralamam 4, 2, 1, 5, 6, 7, 11, 12 ve 13 nolu safkanlar olacak. Zor bir koşuyla altılı ganyanımıza başlangıç yapıyoruz. Evet, dördüncü koşu altılı ganyanımızın da ikinci ayağı, beşli ganyanımızın başlangıç ayağı handikap 14, 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre çimle start alıyor. Burada da 17 İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burası da çok zor bir koşu. Neredeyse kapamalık bir ayak. Birbirlerinin denk güçteki safkanların bir arada olduğu bir koşu bizleri bekliyor. Tabii ki bakıldığın zaman Kaan Can Gökçe ile ilk defa buluşan bir arkadaşım, yani safkanımız, apranti arkadaşımız son koşusunda da Bursa'da 2200 metre çimini Mahmut Turan'la çok etkili bir yarış sergileyerek kazanma başarısı gösterdi. Ondan önceki koşusu 1803.
2200'de yine kazandı. Yani uzun mesafede çok etkili koşuyor. Kaan Can Gökçe ile ben yine etkili bir yarış gelecektir. 3, 1-2 adım önde. Sonra 1 nolu safkanımız Kadir'le buluştu. Mutlaka şans verelim. Sonradan yani bu iki safkan burada ayrılmış gibi görünüyor. Ama rakipleri var sevgili dostlar. Çok zorlu bir koşu. 2 Sercan Tırpan'la, 4 nolu safkanımız Muammer Özdemir'le bir kere start alıp onda kazanma başarısı gösterdi. Son koşusunu Adana'da yapmıştı 2100'de. 7. ligde ayrılsa da pistten bizi aldatmasın. Bursa pistine geliyor. Mutlaka ve mutlaka şans verelim 4'e. Sonra 6 nolu safkanın Cumhuriyeli. Ne zaman ne yapacağı belli değil. Bu mesafe çok etkili koşar. Gökhan Yıldız'la ilk defa buluştu. Etkili bir koşu gelecektir. 1800'de biliyorsunuz bizi yatırmıştı. Harika bir sprint atarak geldi. Mesafe uzun, etkili bir koşu gelecektir. Sonra 7 nolu safkanımız Nevzat Avcı'yla ilk defa buluştu. O da 51,5 kiloyla, bomboş kiloyla. Sonra 9 Mertcan Çelik'le yaptığı son koşusu Bursa'da 1300'de ikincilikte ayrıldı. Şimdi uzuna çıkacak. Uzunda şöyle söyleyeyim, handikap 15'te bir mücadelesi vardı. 3 nolu safkanımızın o kazandığı koşuda pistten derecesi ayrı 14. oldu ama bu bizi aldatmasın. Ben yarın çok farklı bir koşu gelecektir 9'dan. Kuponumuzda olması gereken safkanlardan biri. Sonra 11 nolu safkanımıza da bir dikkat. Halil Kaplan'la son yaptığı koşusu bence bu grup için yeterli olacağını düşünüyorum. 1800'de güzel bir ikincilik ve 15 nolu safkanımız Elira Sultan diyeceğiz Fırat Aslan'la. Sıralamamız 3-1, 1-2 adım önde ufak oynayan arkadaşlar değerlendirebilir. Ama ben kuponumda yer vereceğim safkanlar 2, 4, 6, 7, 9, 11 ve 15'e kadar uzanacak bir koşu olarak gözlemledim sevgili dostlar. Evet, 5. koşumuz 16.30'da start alacak. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu olacak bir kupa koşusu. Açık 3, 2000 metre çimle 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesi olacak. İkinci dörtlük ayağımızın başlangıç ayağı 9 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, geçen yarışına grup 3'te mücadele ederek 1600 metre çiminde Vektör Gökhan Kocakaya ile kazanmasını bildi. Sürprizlere imza atmıştı. Muammer Can abimizin kaliteli ellerde bakılan bir safkanımızı buradan selamlarımı gönderiyorum. Vektör yine mesafe 2000 metre çim. Hatta o zaman Yıldız Tozu'nda da beraber koşmuşlardı sevgili dostlar.
Burada bir safkan daha vardı. O da kimdi? 5 nolu safkanımız da yine onunla beraber koşmuş. Kadir Tokoçoğlu start almıştı. Vektör 3 boy geç çıktı o koşuda sevgili dostlar. 1600 metre çiminde. Sonlarda çok etkili geldi ve de koşuyu kazanmasını bildi. Victor. Benim sizlere önereceğim riskli bir banko adayım sevgili dostlar. Kuponumuza yer verebiliriz. Ama tabii ki rakipleri dediğim gibi, anlattığım gibi Orhan Doğa Özsoy koşusunda grup 3'te İstanbul'da 1600 metre çimde, hatta o zaman çimde yumuşakla 3.7 ile koşmuşlardı. O ağır çimde Vektör'ün sonlarda gerçekten çok etkili gelmişti. Şimdi normal bir çime çıkacak. Ben çok etkili bir koşu gelecek, risk alacak arkadaşlar 8 nolu Vektör'den yana kullanabilir. Rakipleri 9 nolu Yıldız Tozu ve de 5 nolu safkanımız olacaktır. Rakip arayan arkadaşlar bu safkanları da yönelebilir. Evet, 6. koşumuz ikinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı kısa vadeli 4 ve yukarı Araplar 1200 metre çimle start alacak. Evet, gruba şöyle bir bakıldığında sevgili dostlar, burada 8 safkanımızın mücadelesi. Burada ayağına seri safkanlarımız da var. Kimler? 1 nolu adını sen koy ve de 8 nolu Yeltay sevgili dostlar. Büyük ihtimalle Saadettin Boyraz'la start alacak olan Yeltay bu koşu için burada mücadele verecek. İstanbul'da mücadele etti. Son koşu kısa vade 7'de 1200'de mücadele ederek pistten ikincilikle ayrıldı. Bu ikincilik bizi aldatmasın. Afrika Lander gibi gerçekten çok güçlü bir safkanla mücadele etti. Afrika Lander geldi ve kazandı. Yeltay, Saadettin Boyraz o gün ikincilikte kalmıştı. Grubun uygunluğuna ben burada çok etkili bir yarış gelecektir. Saadettin Boyraz'la bu koşuyu kazanması benim için normal sonuç olacaktır. Benim banko adayımdır. Yanına da rakip önermeyeceğim sevgili dostlar. 8 nolu Yeltay ben de geçilmez olarak kuponumda tek başına bırakacağım. Evet, 7. koşumuz şartlı 3. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çimle start alacak. 11 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da kuponumda 5 safkana yöneleceğim. İlk şans vereceğim atım 1 nolu safkanımız olacak. İbrahim Halil Ketme ile ben etkili bir koşu gelecektir diyorum. Yaptığı son 1300 metre çiminde İzmir'de mücadele etti. Handikap 15'te güzel bir üçüncülük aldı. Yakın ara bir üçüncülüğe, pardon dördüncülüğe sahip olan biri ben ilk şansı safkanım. İkinci atım 3 nolu safkanımız. O da İzmir çiminde kazanarak çok formda geliyor. Ali Alpagut'la iyi bir koşu çıkartıp pistten birincilikle ayrılmıştı. Şimdi Tolga'ya emanet edilen, Tolga ile ilk defa start alacak olan 3'ü ikinci şanslı safkanım. Sonradan 5 nolu Küşne Kadir'le çok etkili bir koşu bekliyorum. Çim'de gerçekten etkili koşulara sahip olan bir Küşne'den bahsediyor. İstanbul'da ikinci, üçüncü, son Bursa'ya geldi şartlı 3'te.
mücadele ederek pistten o da çok yakın ara bir mücadeleden can çıkaranın Huma Sultan'ın hemen arkasında Küşne Kadir'le üçüncülükte kalmıştı. Bu sefer çok etkili bir koşu gelecektir. Sizlere önereceğim. Üçüncü atım sonradan Altınoğlu Amadis Gökhan Kocakaya'yla ve de 7 nolu safkanımızda mutlaka Mahsun Demirbaş'ta dördüncülükleri bizleri aldatmasın sevgili dostlar. Dereceye bakıldığında derece gerçekten iyi. Bir de Luxor gibi güzel bir orijine sahip. Çim orijininden gelen 7'yi de göz ardı etmeyelim. Sıralama 1, 3, 5, 7 ve Altınoğlu safkan, yani 1, 3, 5, 6 ve 7 nolu safkanlar olacak. Evet, 9. koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağı, pardon 8. koşumuz altılı ganyanımızın son ayağı handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1300 metre kumla start alacak 18 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, altılı ganyanımızın tevzisini biraz daha yükseltecek bir koşu bizleri bekliyor. Burada da ilk önceliğim 10 nolu kaçan adam diyeceğim ben Tolga Yıldız'da. İkinci atım 17 nolu safkanımız Yener Onur Yıldız da bomboş kiloyla sonlarda etkili gelecektir. Sonra 9 nolu İradeli Yıldız, 4 nolu safkanımız Tualp, mutlaka ve mutlaka kuponumuza şans verelim. Sonradan 1 nolu Arda Bey, 5 nolu Kurtuluşan, 18 nolu safkanımız Serden Geçer, 3 nolu safkanımız Keleşan ve de 13 nolu safkanımız Karabaş'ta etkili koşu çıkartabileceği bir mücadeleye giriyorlar sevgili dostlar. Sıralama tekrar edeyim: 10, 17, 9, 4, 1, 5, 18, 3 ve 13 nolu safkanlara şans vereceğim. Evet, Bursa'dan aktaracağım. Bursa programım buydu sevgili dostlar. Gerçekten harika bir, çok tatlı bir para verecek bayramüstü. Bu paraya da ihtiyacımız var biliyorsunuz. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar. Eğer bayramın birinci günü müsait olabilirsem videomu yayınlayacağım. Olamazsam herkesin affına sığınıyorum sevgili dostlar. Beraber olamazsak herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Herkesin güzel bir Kurban Bayramı geçirmesini büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Allah'a ısmarladık. Hayırlı bayramlar diliyorum. Akşama Elazığ koşularımız var sevgili dostlar. Belki yayınlayabilirim. Ama tuttuğum bir safkanlar var. İsterseniz Elazığ'a da geçeyim. Hemen şöyle üstünden geçelim Elazığ'ın da sevgili dostlar. Onu da atlamadan aynı videoda Programımızı sonlandıralım. Evet, Elazığ'da 8 koşulu bir programımız olacak. Hemen şöyle baktığım zaman gruba ben burada bir Esma Hatun ve de 2 nolu Gül Bağırım. Ben de 1-2 adım önüne çıkıyor sevgili dostlar. Bu iki safkan birinci dörtlük ayımız için yeterli olacaktır. İkinci koşuya geçelim. Bir maiden koşusu 3 yaş Araplar 1200 metre kumla start alacak. 11 Arap atımız mücadele edecek. Evet, burada 3 nolu Deli Osman Necmi Altın'la etkili koşu gelecektir. Mutlaka şans verelim sevgili dostlar. Ben iyi bir koşudan çıkartacağını düşünüyorum. Sonra 7 nolu Mustican Ferit Yardımcı'yla, yani bu 3 ve 7 ben de 7 plasa ve 1. üçlü gayrımızda 1-2 adım önde çıkıyor. 3. koşu altılı gayrımızın başlangıç ayağı. Hemen gruba bakalım. 19'da start alacak. Handikap 14. 3 ve Kore İngilizler 1200 metre kum süratli gidecek bir koşu bekliyoruz. Evet, 15 İngiliz safkanımızın mücadelesini izleye. Bir nolu Burak Bektaş da çok çok ön plana çıkıyor. Son koşusunda kazanarak bir form yakaladı. 8 nolu Bay Rossi Galip Kılıç'la etkili olabilir. 10 nolu safkanımız Miss Matra İsa Akyoz'da güzel bir ikinciliğe imza atmıştı. Sonra 6 nolu Afra Tafra deyip kenara çekilebiliriz. Yani 1, 8, 10 ve 6 ben de 1-2 adım önde çıkar bu koşu için altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, dördüncü koşu altılı ganyanımız ikinci aya, beşli ganyanımızın başlangıç ayağı bir maiden koşusu 3 yaşlı Araplar 1200 metre kumla 12 Arap atımızın mücadelesi olacak. Hemen şöyle bir bakalım gruba. 11 nolu Turnalı Reis. Ben de Hikmet Sarıdal'la etkili bir koşu gelebilir. 8 nolu Kral Dilşah Burak Bektaş'la. Bakıldığı zaman bu iki safkan 1-2 adım öne çıkıyor. Galip Kılıç'la ilk koşusunda bir dördüncülük elde edilen bir safkan Alt Tepecikli. Buna da bir çarpı atalım sevgili dostlar. İkinci koşu bu sefer fotoya uzanabilir. Yani 11, 8 ve 1 benim önceliğim olur bu koşu için. Evet, 5. koşuya geçtiğimiz zaman ikinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı şartlı 3, 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kumla start alacak. 12 Arap atımızın mücadelesi 2 nolu A Yusuf, 12 nolu Eslina Ekiro olacak. Evet, burada 3 nolu Çifte Telli Burak Bektaş'la, 7 nolu Tek Çapkan Ferit Yardımcı'yla ve de 4 nolu Savkan Hasan'ın oğlu. Ben burada yeterli gibi gördüm. 3, 7 ve 4 ben de 1-2 adım önde çıkıyor bu koşu için. Evet, 6. koşumuza geçeyim. İkinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı bir maiden koşu 3 yaş Araplar 1200 metre kum. Genelde hep kısa mesafede gerçekten güzel koşular. İkinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı. Evet, noktacı Mustafa Işık'la ben burada çok önde tutuyorum. Kazanması normal sonuç gibi görünüyor. Rakipleri 7 nolu Sereçelli İsa Akyavuz'la ve de 8 nolu safkanımız olacaktır Ferit Yardımcı'yla. Yani 3, 7, 8 yeterli gibi görünüyor bu koşu için. 7. koşu şartlı 4. 4 yaş Araplar 1200 metre kumla start alacak. 16 Arap atımızın mücadelesi yine kısa bir mesafeli bir koşu. Evet, Etbe yani burada çok çok önde çıkıyor bende sevgili dostlar. Bu grubu geçmesi benim için normal sonuç olacak gibi. Uzun yol rakip olabilir. O da ayağına çok seri bir safkan çıkıp bir solukta bitirebilir. Yani Hetbe 1 ile 5 arasında gidip geldim. Ama Hetbe bende biraz daha ağır. Kilosu 61, ötekinin 58. Yani ayıramadım sevgili dostlar. Yani size bırakıyorum. Ya 1 ya 5 ya da 2 safkan geçebiliriz bu koşu için. Evet, 8. koşumuza altılı ganyanımız son aya 18 İngiliz atımızın mücadelesi oldu. Şartlı 2-3 yaşlı İngiliz'e 1700 metre kum. Şimdi mesafemiz uzadı. 18 İngiliz atımız mücadele edecek. Evet, 8 nolu Gürsoğan. Burada İsa Akyoz'da etkili bir koşu gibi derecesi ayrılsa da koşuları ben bir Kanok orijini etkili bir koşu gelebilir. Mutlaka yazalım sevgili dostlar. Yani baktığım zaman orijine de bakıyorum ben burada. 8'den yana kullanabiliriz. İsa Akyoz'da İsa'yı ben uzunlarda çünkü baktığım zaman Joker'le İsa Akyöz uzunlarda çok etkili koşular çıkartıyor. 8 nolu Gürsoğan ben öncelik ona verebilirim. 3 nolu safkanımız Necmi Altın'la 1 Baba Orhan. O da Apranti Müslüm Can Polat'la 2 nolu Lombardi her koşusunda öneriyoruz ama hep 3. 5. oluyor. Bu sefer grup da müsait gibi görünüyor sevgili dostlar. 2 nolu Lombardi'ye yazılabilir. Ve de 11 nolu Rehan Mehmet Ali Aktürk'le devreye girebilecek safkanlar. Yani 8, 3, 1, 2 ve 11 nolu safkanlar olur Elazığ programımızda sevgili dostlar. Evet, herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Elazığ programında önde tuttuğum safkanlar da bunlar. İnşallah dilediğimiz gibi Elazığ'ı da sonuçlandırırız. Demin de bahsettiğim gibi herkesin bayramı mübarek olsun. Canı gönülden kutluyorum sevgili dostlar. Kestiğimiz kurbanları da Yüce Rabbim kabul eylesin. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili dostlar.